Hazreti Osman radıyallahu anh müminlerin emiri. Bir defa yaş olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha genç birisi ama çok genç değil. Aralarında e, yanılmıyorsam altı yaş kadar yaş farkı var. Dolayısıyla Hazreti Ebubekirler falan o dönemin diğer sahabeleriyle yaşıt bir sahabi. E, kibarlığıyla biliniyor, nazik bir şahsiyet, e, hayalı, erdemli bir e, şahsiyet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki kızı e, Rukiye ve Ümmü Külthum, bunlar Ebu Leheb'in oğullarına nişanlıydılar. Utbe e, ve Uteybe diye iki oğlu. Tabi İslam'la birlikte gerek karısı Ümmü Cemil gerek e, Ebu